Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bugün sizinle yapımı çok kolay ve çok şık bir iki şiş örgü modelini çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle sarı renkli orta kalınlıkta ipimi kullanacağım. Şiş olarak da şöyle 3,5 numara şiş kullanacağım. Modelim için şöyle kısa bir hazırlık yaptım ben. Bir ters bir düz tekstil tipi lastik kullandım. Hemen modelimin ilmek sayılarından bahsetmek istiyorum. Modelimin ilmek sayıları 6 ve 6'nın katları artı 1 şeklinde olacak. Şimdi hazır tekstil tipi lastiğimi de kullandım dedim. Şimdi hanımlar burada yapacağımız işlem, yani bu tekstil tipi lastiği hazırlarken de yapacağımız işlem, modelin arka yüzünde, yani lastiğin arka yüzünde ilk sırada bütün ilmeklerimizi bir ters bir düz örüyoruz. Ön yüze geldiğimizde sadece düz ilmeklerimizi örmeden alıp ters ilmeklerimizi örüyoruz. Arka yüze geçtiğimizde yine bütün ilmekleri örüyoruz ve ön yüze geçtiğimizde yine yapacağımız işlem düz ilmekleri örmeden almak ve ters ilmeklerimizi örmek. Ve ortaya bu şekilde lastiğimizi çıkartmış oluyoruz. Şimdi hanımlar modelimin ilk sırasından başlayacağım. Yalnız modelimize ters yüzden başlıyoruz. Yani arka yüzden kurulumuna başlıyoruz. Ben hemen şöyle ipimi yanıma alayım ve burada bir sıra yine örgümü öreceğim. Hatta ben arkasına örmüşüm bile. Arka yüzündeyiz lastiğimizin ve burada modelimizin ilk sırasıyla başlıyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve burada bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra 1, 2, 3 tane ters örüyorum. 3 tane tersimden de sonra bir tane düz örüyorum ve bir tane ters örüyorum. Şimdi bu tersten sonra 1, 2, 3 defa şişimi ipimi doluyorum ve tekrar bir tane düz örüyorum. Bakın ne yaptık? Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz, 3 tane ters. Sonra bir tane düz, bir tane ters, 3 defa doluyoruz ve bir tane düz. Şimdi baştan başlıyoruz. 1, 2, 3 tane ters. 3 tersten sonra bir tane düz, bir tane ters. Ve bu bir tane tersten sonra yine 3 defa ipimi doluyorum ve ardından bir tane düz örüyorum.
1, 2, 3 tane ters, bir tane düz, bir tane ters, 1, 2, 3 defa doluyorum ve bir tane düz örüyorum. Şimdi burada bakın 4 tane ilmeğim kaldı. Bu 4 tane ilmeğimi başta yaptığım gibi yapıyorum. Yani tersini yapıyorum. Önce 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ve bakın kenar ilmeğinden hemen sonra bir tane düzüm vardı. Bir tane düzümü örüyorum kenar ilmeğinden önce. Kenar ilmeğimi de düz örüp ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi ikinci sırada ön yüze geldiğimizde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın tersim var. Tersimi yine ters olarak örüyorum. 3 tane düzüm var. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördüm ve bir tane tersim var. Şimdi bakın buradaki 3 tane ilmeği, 3 tane sardığım ipimi bırakıyorum ve bu düz ilmeğimi uzatıyorum. Bakın kocaman bir ilmek yaptık. Şimdi burada modelin ön yüzündeyiz ya, ipi arka tarafa alıyoruz. Yine tersimizi örüyoruz. 1, 2, 3 tane düzümü örüyorum ve tersimi örüyorum. Tersimden sonra ipimi bırakıyorum ve buradaki düz ilmeğimi uzatıyorum. Yine bir ters, diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örmeye devam ediyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. 3 tane sardığım ipime geldiğimde bırakıyorum ipimi ve bu ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane ters. Yine burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Bir tane ters, kenar ilmeğim düz. Bu sıramızı da tamamladık. Üçüncü sırada arka yüze geçtiğimde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düzümü ördüm. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm ve düzümü örüyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyken ipi kendimden tarafa alıyorum ve bu ilmeğimi şişime örmeden alıyorum. Bir tane düz, 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Ardından düzümü örüyorum. İpim kendimden taraftayken ilmeğimi şişime örmeden tekrar alıyorum. Uzattığım ilmeğimi. Bir düz, 1, 2, 3 tane ters, düzümü örüyorum. İlmeğimi ip kendimden taraftayken yine şişime aldım ve diğer ilmeklerimi yine Gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi bu sıraya da geldik. Dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İlk ilmeğim bakın ters. Yanındaki 3 tane ilmeğim düz. Bir tane tersimi yine ördüm. İp bu defa arka taraftayken yine ilmeğimi şişime örmeden geçirdim. Düzümü ördüm. İkinci düzüm, üçüncü düzüm. Ve tersimi örüyorum. Bu sırada da aynı işlemleri yapıyoruz. İpimiz arka taraftayken ilmeğimizi sağ şişimize örmeden alıyoruz ve diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örmeye devam ediyoruz. Bakın ip arka tarafta, ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 tane düzümü ördüm. Tersimi de örüp kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi arka tarafa dönüyoruz ve 5. sırayla devam ediyoruz. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düzümü örüyorum. 3 tane tersimi örüyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Bakın şimdi burada şişime örmeden aldığım ilmeğimi de öreceğim. Fakat bundan önce 1, 2, 3 defa ipimi yine şişime sarıyorum. Şöyle bakacağım. Bakın ön taraftan düzgün duracak şekilde bu şekilde düzgün duruyor. Bu uzattığım ilmeğimi 3 defa doladıktan sonra ters örüyorum. Şöyle bakacağım. Bu şekilde düzgün durması gerekecek. Sizler ilmeğinizi alış yönüne göre bu şekilde ayarlayın ve ilmeğiniz bu şekilde dursun. Şimdi yanındaki düzümü örüyorum. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Şimdi tekrar edeceğiz burada. Düzümü ördüm. Şimdi bu ilmeği bakın uzatıp örmeden aldığım ilmeğimden önce 3 kere sarıyorum. Yine şöyle bakacağım. Şu şekilde ördüğümde, ters olarak ördüğümde yine düzgün durdu bakın. Ve yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Bu şekilde düzgün tutarsanız modeliniz ilerlerde daha güzel duracak. Yani çarpık durmasın. Bu şekilde ilmeğiniz düz şekilde dursun. Tekrar 1, 2, 3 defa sardım. Şöyle bakacağım ilmeğime yine. 2, 3 defa sardım. Şu tarafından aldığımda Yine kontrol edeceğim ve düzgün duruyor. Düzümü ördüm. Bakın yine neredeyiz? Modelin arka tarafındayız. Kurulumu arka taraftan yapıyoruz ya. Buradan yine birinci modelimizi bitirmiş oluyoruz. İkinci modelimize başlamış oluyoruz. Yani bu ilk sıra aslında iki modelin ortak sırası. Düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve tamamladım. Şimdi burada nasıl yapacağız? Bu sırayı da göstereyim ve bundan sonrasında yapacağınız işlemler modelin tekrarı şeklinde olacak. İkinci sıramı da göstereyim. Ön yüzden. Tersimi ördüm. Düzümü örüyorum. 3 tane. Tersimi örüyorum. Bakın şimdi burada ilmeğimi alıyorum. Bakın şu 3 uzattığım ilmeklerimi bırakıyorum. Bu ilmeğim bu şekilde uzayacak. Bakın böyle. Ve sonra yukarılara çıktıkça bunlar uzun uzun çekilmiş zincirler gibi görünecek. Tersimi ördüm. 3 düzümü ördüm. Tersimi örüyorum. Yine bakın tutuyorum ilmeğimi ve uzatıyorum. Örmeden almış olduk şu anda. Tersimi ördüm. 3 tane düzümü örüyorum. Son defa burayı göstereceğim. Ve bundan sonrasında işlemleri tekrar edeceksiniz. Alıyorum. İpimi uzattım. Tersimi örüyorum. Arka sırayı da tekrar birlikte yapalım. Kafanız karışmasın. Düzlerimi örüyorum. Şimdi bakın bu şekilde. Bakın ilmeğimizi örmeden almış olduk. Hem de uzatmış olduk ilmeğimizi. Bu sırayı da birlikte yapalım da aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Düzlerimi örüyorum, terslerimi örüyorum. Gördüğüm gibi düzümü ördükten sonra bakın ip kendimden tarafta, ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Düzümü örüyorum. Terslerimi örüyorum. Düzümü örüyorum. İp kendimden tarafta yine ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer sırada da aynı işlemi yapacaksınız ön yüzde. Ondan sonra tekrar bir arka sıraya geldiğiniz zaman yine ilmeği örüp tekrar uzatma işlemi yapacaksınız. Terslerimizi de örelim. Düzümüzü de örüp kenar ilmeğimi de düz örelim. Bu sırayı da bitirelim. Bakın şöyle içinden çekilmiş zincirler gibi görünecek bu ilmeğimiz. Burada da ilmekleri gördüğünüz gibi örün. İp arka taraftayken ilmeğinizi şişinize alın ve arka yüze geçtiğimizde size ortak sıra dediğim sıra gibi modelinizi devam ettirin. Yani ne yapacaksınız? İlmek uzatıp bu ilmeği ters öreceksiniz. Bu yüzde değil, tekrar arka yüze geçtiğinizde. Şimdi modelimin anlatımı bu şekilde. Ayrıca bu tekstil tipi lastik de bu modele çok yakışıyor hanımlar. Bakın şöyle göstereyim.
Burada tekrar düz ilmeklerle devam ettiğimiz için çok yakışıyor. Sizler de isterseniz dediğim gibi anlatımını da kısa şekilde yaptım. Bu şekilde tekstil tipi lastik kullanabilirsiniz. Şimdi ben sizlere bir de farklı bir iple çalışmasını yaptım video öncesi. Şöyle güzel gül kurusu ipimle hazırladım. Bakın modeliniz ilerleyince bu şekilde duracak. Yine altına tekstil tipi lastiğimi kullandım. Ve bakın ilerleyince çok güzel muntazam bir görüntü oluşturuyoruz. Diğer tarafı da bu şekilde. Çok kolay bir model. İlmeklerimizin çoğunu zaten gördüğümüz gibi ördüğümüz için herhangi bir sıkıntı yaşamadan sadece şu ilmeklerde modeli kuruyoruz. Diğer zaten gösterdiğim gibi ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.